Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Dizinin sevilen karakteri e, Sadakat rolünü canlandıran e, Gonca Cilasun'dan yepyeni bir paylaşım geldi. İşte dizinin e, muhteşem bir e, bölümünden yepyeni bir karesini Instagram story paylaşımından yayınladı. Sevilen oyuncumuzdan yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Herkes e, Uzak Şehir dizisini çok özlemiş. İşte oyuncular da e, dizinin çekim sırası e, yaşanan muhteşem paylaşımlarını paylaşarak yeniden e, diziyi özlediklerini e, açık açık belirtiyorlar. İşte birbirinden güzel Instagram paylaşımlarını, dizinin kamera arkası görüntülerini yayınlamaya devam eden Gonca Cilasun'dan yepyeni bir kare getirdim. Uzak Şehir dizisini özleyen oyuncumuzdan yeni set paylaşımları gelmeye devam ediyor. İşte sizler için de e, dizinin set çekimleri hakkında yeni paylaşımlar ve kamera arkası görüntüleri videoma ekleyerek yayınlamaya devam.